Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte araba parçalama oyununa karşınızdayım arkadaşlar. Bugün sizlerle araba parçalayacağız. Ve on nokta beş değerleşmiş. Evet arkadaşlar, araba parçalayacağız. Hemen arabamızı alalım. Ee, arkadaşlar böyle. Hemen arkadaşlar arabamızı alalım. Nereden alınıyor? Buradan mı? Free. Aynen. Arabamızı aldık. Aldık arabamızı. Hadi sürelim o zaman. Araba parçalama oyunu arkadaşlar, bu oyun şey adı. Türkçesini söyleyeyim size ama araba burada kaldı. Ha, tamam. Hemen sürelim. Hiç o tekerleğe bakmayın arkadaşlar. O tekerlek düzelir ya. Hocam. Ayıp oldu. Ha, şimdi düzeldi. Hadi bakalım sürelim. Çok güzel sürüyoruz. Buraya nereye gidiyor bakalım arkadaşlar. Nasılsınız arkadaşlar? Sohbete girelim biz. Vallahi bizim keyifler yerimizde. E işte. Başka oyun çekmeyi planlıyordum ama Roblox'tan başka. Ha, kırınca para geliyor aynen. City Derby anla. Burası nereye gidiyormuş bakalım. Gidelim gidelim görüyoruz. Haydi parçalama zamanı. Bak bakalım neyle çarp. Parçalayalım. Hadi atlayalım bakalım. Hop, çakıldık. Araba araba yok oldu. Arkadaşlar araba yok oldu. Bizim kırmızı güzel bir arabamız var. Hadi. Heh, tamam. Buradan geçer miyiz? Geçemeyiz ya. Biz çok büyük işlere karışıyoruz biz ya. Neyse arkadaşlar. Ee, arkadaşlar City Game Studio gelsin mi arkadaşlar? Öyle bir oyun var. Oyun yapma oyunu. İşte o oyun gel, gel gelmesini istiyorsanız bir yorumlara bekliyorum arkadaşlar. City Game Studio. Hatta o oyunların bütün hepsinin karışığı yani karış karışmışı.
Nasıl söyleyeyim yani oyun yapımcıların. Neyse. Yorumlar gelmesini istiyorsanız öyle oyunun yazabilirsiniz. Roblox'tan dışı. Roblox dışı. Öyle arkadaşlar yani, yani video böyle geçecek. O zaman birkaç araba parçalayalım. Doblo'yu aldık yani. Arabanın tabutunu bıraktık. Arabayı bıraktık oraya da. Sıkıntı olmazsa. Gelip alsınlar. Ben çarpıyorum ama. Tümsek ben burada mı kaldım? Hayır, gitmem lazım. Heh. Bu ne agam, parkur mu yapıyoruz burada biz? Böyle bir araba parçalandı ki arkada böyle. Neyse biz burayı yapamıyoruz. Gidelim. Sedanımızla. Sedan. Destruction Arena. Bunu da parçala. Ne oluyor? Evet, bin altı yüz altmış dokuz lira kazandık. T L. T L. Aynen T L. Hangi arabayı alalım? Hangi araba? Luxury'yi alabilir miyiz? Hayır, alamayız. Sport A al, yine alamıyoruz. seksen küp. Küpezik. <laughs> Küpe. Arkadaşlar öyle demek istemedim. <laughs> Ben göremiyorum arabaları. Arabalar yüklenmiyor. <coughs> Siz de görün arkadaşlar. O zaman sedanlardan birkaç tanesini. E şunu alalım. Tamam. Fiyatımız yetiyor. Aldık mı? Açalım. Hadi açalım. Beni sinir etme. Tamam, aldım. Aldım arabayı. Şimdi güzel bir arabamızla size hava atacağız. Acaba? Arabaya bak. Güzel. Beğendim ben arabayı. Dur kardeşim, ezme. Geçme.
Adam geçmiyor. Sıkıntı var arkadaş. Ya da oyun bug oluyor. Neyse. Aa! İşte dikkatsiz sürücünün kazaları. Arkadaşlar yani bu video böyle sessiz, sedakatsiz geçiyor ama. Aga ben burada kaldım. Beni kurtaran yok mu? Kanka alo. Çok lag var oyunda. Aynen çok lag var. Şey orada ne kadar lag. Adamlar güzel yapamamış oyunu. Beğenmedim abi ben. <laughs> Aa, bembeyaz geldi şimdi. Bembeyaz. İşte arkadaşlar yani bu videoda oyun tanıtıyorum size. Başka bir şey yapmıyorum yani. Bu sefer şuradan geçelim. Buraya düşmeyelim. En çok şurası para kazandırıyor diyecektim ki. Dönebilir misin mouse? Crusher bir nokta iki Crusher. Araba kalmadı arkadaşlar. Arabamızın içinden geçtik. Bir daha yap. Haydi press. Hop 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 hop, bak şimdi bak, paraya bak, paraya bak. Para yağ gibi akıyor diyecektim ki. Nasıl ya? Neyse arkadaşlar yani böyle videoda oldu. Böyle oldu. O zaman size görüşürüz arkadaşlar. Yani bay bay. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşürüz. Sağlıcakla kalın. Her ne varsa söyledim bana. <laughs>